Bununla salam dostlar. Bugün Ukrayna uh, e, Age of Story 2 Ukrayna 2. bölümünde karşınızdayım. En son bildiğiniz gibi Türkçe misal muharip ve biz de katıldık. Sürekli olsun diye o videonu orada bitirdim. Ben ilk önce Moldova'ya girdim. Sonra Belarus işgal edildi. Sonra Rumanya'ya işgal edildi. Türkçe'ni müttefik olduk. Bolgaristan işgal edildi. Türkçe müttefik olandan sonra Azerbaycan işgal edildi. Əmanstanı bir də Gürcüstan işğal edətdik. Keçən böyən yaşadıqlarımızın qısa öhdə üzətini keçirdim. Bu gün mən Kipri işğal edəcəm. Burda Misir asan müharibəyə getmək üçün Yunanistan, Makedoniya, Kosova, Serbiya, Qaradağ, Bosna hər şey və Xorvatiya işğal edəcəyik, əgər çatdırsaq. Fəqət gələn Kipri müharibətə axı ki nətər deyim. Misrə daha sına müharibəyə girək. Bu 169-cu, bu 162-ci. Və 5000 yığım yadımasız oldu. O zaman 1 asım olmayıb. Elə 4000 ni oldu bəsdir. Ay, qurban. Allah. Allah. Allah, Misir, yavaş. Yavaş yerim, yavaş yerim, yavaş yerim, yavaş yerim. Savaş ilan et. Bana da savaş ilan et. Ben sen gel şura. bundan sonra. Sonra sen bunların ikisini de işgal et. Sonra buradan. Asimeliye. Şimdi buranın asimleyle. Aman gözden yavaş yürü. Aman gözden yavaş yürü. Aman gözden yavaş yürü. Allah yatırmayacak, diye ki burada daha çok orada basa Aman gözden yavaş yürü. Aman gözden yavaş yürü. Allah. Allah. Ay bunlar ne sömün ya ortaya Güzel yavaş yürü aman güzel Aman güzel yavaş yürü aman güzel yavaş yürü Aman güzel yavaş yürü aman güzel yavaş yürü Araştırmayı şey yatırmayın yeri Onu <coughs> Şimdi Mesela işgal etme üstüne de puanı kullanıyorsun abi. Nasıl bu? Bura kale inşa et. Kale inşa et bura. Kale. Kale bura önemli lan. Sevastopol bura en yüksek ekonomiyası olan torpağımız idi. hatırladım. Eyy. Vay geri git. Ger daha, daha, daha Misiri kurtaramam çok. Bu da kale seviyede Prat. Hiçbir bir tane oh. Ay senin ben... Ay bastırın Bas durun o Ay kuş başından. Kuş başı. Araştırmaya yatırım edin. Oy! Koko. Ay Türkiye sen başında bel açmışsın. Ya burada ne Ay. 9. Hamsın orada yok bakımına ver. Ordu çok lazım olur bize. Şimdi. Misir sen ayva yedin. Buradan bütün ordularımızı bas. Bütün ordularımızı buradan basacağız. Yok öyle şey yok. Ben torpaklarıma saldırasansa Ben de sen görürsün. Yusuf da. Oha. Yuh. Tamam abi özür dileriz. Eee. Bir tane torpağı aldım. Arada bir tane torpağa göttüm. Arada bir tane torpağı göttüm. Arada bir İndi Türkçe. Türkçe kakam yavaş. Motor zırmalık kaka. aka matoru cırma. Yaxşı Mayka. Gəl sənə biraz ticarət təlimiyyətindən bundan hamısını öyrən. Sən də özün işinə bax. Dostlar, bu onun iqtisadi yanının. O mənim fon soyun mənfisi 98-dir. Mənfi 98-dir. Mənfi 98-dir. Mən <laughs> o zaman o zaman ne yapalım ne yapalım o zaman biz Türkçe kömü gidelim canlı gıda gıda gel gidelim gidek gidek gel gidek Türkçe yardım etmeye gel giderek gidek gel gidek Türkçe yardım etmeye Qaqam, matacırma, yaxşı mı Bir nəfər daha mı açsın, mən səndən müddəfiq Bu kadar ordu yeterli değil beni, məncə. Bax, Şimdi sen gel buradan çık. Ne oldu lan? Buraya gidiş yok mu? Hemen müharbe edeyim. E şimdi sen ayvayı yemedin mi? Vay be sütürün görey. Otum boşuna. Ay kardeşim ben sıranı atayım başına. Ne kadar muhal batsın mənim. Ne istiyorsunuz mənim. Oldu bak. Ama... İndi. Fransa ile muharbeye girdik. De eldre er best når vi ønsker det. dedem bay vay dedem bay vay dedem benim annem babam İtalya sen İspanya ne olmuş Avrupa'ya Avrupa özünden çıkı Lütfen ilk önce Litvanya işgal edeceğim yani. Ben bu bölüm başta onun adını çekmemiştim ama. Bayağı bizim müharib hastı o kadar hesablaştım. Sönlün... Ben de çok bana. Gel bura. Son dur. Sonun. Ben beli davranmalıyım bak. Yok şey deyirəm, oraya bu kadar ordu ilə girmişik, Anlıyorsun, anlıyorsun 9 burada. 1500 de burada. Ekonomilerin yarısı payfaklarındaymış. Biraz orada itirizdi ve tam paltıqdanız da sərhədimiz oldu. Bu çox önəmli bir şeydir. Bunlar Bunları çıxaldıq. Ordunu birinə buraxırsınız, birinə buru. Bunları təhlil edək. Onları gördüm bu polşa şey, torpağı, amma orada Rusiya var. Nəsa lazım olsa Rusiya həll edir.

makapot. Onda yok Washington DC'ye çıkartma atıp ancak yağmayacak. Bu kadar. Başka Aman güzel yavaş yürü. Aman güzel yavaş. Amerikan en yüksek ekonomiyası on tutarası bekleyeceğim. Ekonomi. Bak. Burada. Girip buranı Sen ne şey? Am paytaktan sömürse dramatik var. Paytaktan ne şey? Yok ha. Eder ammatik dağmalayam. Ay mən daşmağı yaddan çıxarmışam. Mən video tayıdım. Unutdum mən bunu. Mən bunu unutmuşam lan. Mən bunu unutmuşam. Oha. Bun doğsu niyərdin lan? Gözlə. Uh Həh. Sonra deyəcəksən, ha. Hə. Amerika torpaqlarını sömürdü, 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 gəldəm ol belə. Amerika, bir hər sən öldürərlər. Amerika, ammı, ammı, ammı. Vah. Ay kimi çox qəbələşi bi. Bu videonu biraz qısa eləyəcəm. Bu çöl çayda çıxarılıb bu videom bitiririk. Çünki çəkim niyəsə yoxdur. Niye yoktu ben de bilmiyorum. Tamam geldim Türkçe sen hatırla. Sen sevmesen bak bu muhabbetlerin hesabına gelen diye buradan altı milyon satın bunu. Burada bir tık oldu. Burada bir tık oldu. Jeg har ikke sett henne igjen.

dəm mənim pəpəm annəm pəpəm bu videoda çox danışamadım. Nəsə unuduram danışmağa. Bu mərdən yadı da kəssin. Bitirə də bilərəm. Hətta bu videonun niyəsi bilmirəm. Heç heç xəllim yoxdur. Aycaqına səmən heç də yəpməse bitirərəm. aha be gəldim oynayacaq sərarax bir ay iç dur mənə ver də mənə ver də bir dəfə də gedərəm yüzmədim çin dedim yəca mənə verər mən müharibə etdim xəbərsinizsən onu görə də ay sənə bura gətsən sən gəl bura çok yakışır. Sonra gel bura. bu kadar oldu yine pite Ona şoka girdim. Sonlarda kalan olduğumuza bak. Benim mi Bitti. İyi. Yuh be yuh. Vay kardeşim sen işsiz sen. İstemem oranı. İstemem. Ben bunu da aldım bunu aldım. tam Türkçe. Özbekistan'a da gelin, ben gidiyorum. ben de orada ben gidiyorum. Ben gidiyorum orada. Asimli Emiyen Hayatı 8 milyar dedi gönder Özbekistan efendime Oy Bastırın ne bastırın Bastırın bana koalisyon kurduğunuz Son ortada nüfus gitti Türkiye bak burada ben geldi. Qardaşımla gör kömək. Heç ona səs köməyə də buradan mən gedirəm. Sənin üzünə savaş yurdunun 500 milyarda çıxdı. Oke <coughs> bir buraları həll elə də. A o qardan çıxdım. Onu ara işə salmışdım axı. O, o salaşdırmaq üçün 9.

嗯。<c oughs> <c oughs> Savaş tazminat al keçsən cama. Və 20 dəqiqə uzada bilərik. Bu günün üçün çox sağ olun dostlar. Bu gün çox danışamadım. Bay bay.